Merhabalar, 6. videoya hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son burada Oderisi'yi bulduk. Artık belediye başkanına geri dönebiliriz. Şöyle haritaya bakalım, şuradan gireceğiz. Şöyle de yapabiliyorsunuz bu arada, şöyle şuraya tıklayıp buraya koşsunlar diyorsunuz. En kısa yoldan gidiyorlar. Bu arada büyücünün canı falan çok düşük. Oynamayı düşünüyorsanız biraz can vermeyi düşünebilirsiniz. Dışarı çıkalım. Evet, burada bayağı bir ruh toplanmış bu arada. Bazıları dönüp bize falan bakıyor böyle.
What do you see that I can't, Watcher?
Benim göremediğim ne görüyorsun diyor. Ben de onlarca ruh, belki yüzlerce. Hepsi de şu Adra Pillar'ına doğru ilerliyorlar diyoruz.
All of them? Really?
Hepsi mi gerçekten mi? Diyoruz. Evet, yavaş yavaş etrafımıza toplanmaya başlıyorlar.
Watcher, we'd like to come with you.
Seninle gelmek istiyoruz. Bize tabii ki sizi koruyacağım diyeceğiz.
You have our thanks. We appreciate that you showed us the way to the Adra. But what if it goes dark before we reach the beyond?
Can I harvest the souls now?
Şu ruhları biçebilir miyim diyor. Biz de evet diyeceğiz.
Thank you for aiding my mission, Watcher.
Görevime yardım ettiğin için teşekkürler diyor.
I just knew you'd help me if I followed you.
Şöyle dans gibi bir şeyler yapmaya başlıyor. Ayin yapıyor yani açıkçası. Ruhlar artık buna doğru gitmeye başlıyorlar.
Thank you, Watcher.
Teşekkür etti. Evet, hepsi Choti'nin fenerinin içine girdiler. Şunlarla konuşalım bakalım ne diyecekler bize.
We will remain here to see to our dead.
Evet, ölülerimizi şey yapmak için burada kalacağız diyorlar. Biz de şöyle şu taraftan gidelim bu sefer. Yani şuna gidelim. Burada almadığımız bir kutu kalmış. Aa, şeye gitmedik. O ateş lazım demiştim. Oraya bir hızlıca bakalım. Şey yapmadan önce, ayrılmadan önce. Orada sarı bir tane kılıç var. Normal sword. Onu Eder'e sword'da yetkin yapıp o kılıcı ona vermek istiyorum. Eğer ateş olduysa, olmadıysa büyü falan atmayı deneyeceğim. Belki işe yarar. Şunu yakamamıştık.
Evet, bir tane gelmiş. Tamam, bu ikisini yakınca şu kapı açılıyor ama içerisi alevli, içeri girip yani karşıya kadar ulaşamayız. Aslında karşıda bir sandık var.
Well, at least it didn't catch us by surprise.
Bunu açmanın yolu da yanlış hatırlamıyorsam eğer şöyle bir karakterle yapabiliyoruz. Önce bu, sonra bu, sonra da buydu galiba.
I'll take care.
Aynen. Şu, şu ve şu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 derseniz 1, 4, 3 olacak. Şeyi burada, sandık burada, kılıç da bu. Sarı bir kılıç hem de geliştirilebiliyor. Bunu direkt Eder'e vereceğim bu arada. Şu an elinde kendisininki kaç vuruyor? 17, 24 vuruyor. Başka bir şey yok ama bu geliştirilebiliyor hatta. Bunu geliştirmeye de bakarız şimdi. Bu arada burada hasar 19, 27. Nereye gitti onun kılıcı? Şuradan bakayım. Ve kendi kılıcı zaten normalde. Şunu bir şey yapmak istersek eğer. Yalnız bir tane penetration eksik burada. Sanırım bunu silersek onu silip onun yerine bir penetration ekliyor. Hem de 500 altına. Şöyle geliştirelim bir kez. Exceptional yapabiliyoruz. 15 yerine %30. Buna da yetiyor ama paramız yok. O kadar arttırmayacağız zaten. Gerek yok. Şimdilik sadece şu dursun. Kaydedeyim hemen burada. Ve burayı terk edelim artık. Eder o kılıç iyi gidiyor. Buraya uğrarsanız almanızı tavsiye ederim. Zaten mecbur uğrayacaksınız da. Yani ateş kaynağı bulamazsanız da şöyle biraz şehirden falan bir yerden satın alıp buraya gelmeniz değer yani. Evet, şimdi buradan çıkabiliriz artık. Yine craft yapabileceğimiz şeyler açılmış. Offensive Potion var. Action Speed Accuracy veriyor, gayet güzel. Fena değil. Defensive Potion var. Fena değil. Patlayıcılar var. Fena değil. İlaçlar, yine Ripple Sponge var. Bundan bir tane yapabilirim sanırım. <clears throat> Evet, buradan çıkabiliriz. Kedi de geliyor bu arada peşimizden. Son bir kişi daha alacağız. Bu oyunda 5 kişi oluyoruz. Tabi sonra şeyde Divinity'deki gibi farklı farklı karakterler bulacağız. Sadece 5 tane seçim hakkımız yok yani. Arada yerlerini çıkartıp değiştirebiliyorsunuz hatta bu oyunda. Evet, buraları hallettik artık. Bu odada işimiz kalmadı. Evet, o derisiyi de bulduk. Dönelim belediye başkanına. Gemimizi tamir ettirelim. Adadan çıkalım. Biraz gemiyi de anlatıp videoyu orada tamamlayacağım. İskeleye doğru gidiyoruz. Satıcıya bir tekrar bakacağım bu arada. Artık biraz daha param var.
Belki alacağımız bir şey çıkmıştır. Satıcıların içindeki sattığı şeyler daha doğrusu yenilenmiyor sanırım bu oyunda. O yüzden yani ilk baktığımızda ne varsa onlar olacak. Ama sanırım bir şey görüp alamamıştım param çok değil diye. Önce bu satıcıya bakalım. Duruşları nasıldı bu arada? Tamam, bu da güzel. Satıcı şurada olması lazım. Bu arada bizde hiç şey olan var mı? Şöyle çalma şeyi. Stealth'ı var. Sleight of hand sanırım çalma. Onu yok. Ha, şurada satıcı, ona da bakalım bir.
Swords!
Mavi bir şey almak istiyorum. Düzlerin zaten hepsi aynı. Şundan 8 tane de bulsanız hepsi aynı oluyor. Mavi veya sarı. Okçuysanız ne yap edip bunu almanız gerekiyor. Bu çok iyi bir ok. Her şey var. Ha, sanırım şuydu. %10 healing. Yaptığı heal'ı %10 arttırıyor. Bir de bir alkemi veriyor. Bunu Choti'ye vereceğiz. Bu neydi? Çok şey değil, defansif biraz da ama bunu alacağım. Şunu şöyle çatıya verelim hatta. Şu Ripple Sponge yapmıştık. Onu da şuraya koyalım. Bir dahaki dövüşte belki kullanabiliriz onu. Şunu şöyle yapalım. Çatıya şunu verelim. Yaptığı heal'ı %10 arttırıyor. Bunlar şöyle... Buradan bir şey çalabilecek miyiz acaba? Şöyle şununla konuşsam.
Swords! Shield!
Tamam, bu tarafa döndüğüne göre. Şöyle gizlenmeye çalışsam.
I'll see what I can find.
Şurada. Şunu belki çalabilirim. Hazır bakmıyorken kimse de geçmezse. Kaydediyorum oyunu. Oo, az önceki alamadığımız item bu. Şunu da çalabilecek miyim? Çalıp hemen çıkarsam. Gayet güzel. Şimdi açabilirim. Kaydediyorum tekrar. Şu defansif şeyi de Eder'e verelim. Gelen hitlerin, vuruşların %10'unu sıyırmaya çeviriyor. Evet, burayı tamamlamış olduk. Şimdi gidelim Oderisi'ye. Pardon, Clario'ya. Oderisi ile ilgili haberleri verelim. Sonra da gemimiz olmuş mu bakalım. Buradan zaten alınabilecek her şeyi almıştık.
What can I do for you?
Evet, Dig Site yani kazı alanı hakkında bilgim var.
At last, Belfetto, tell me, please, what has happened? How much have we lost?
Ne kadar kaybettik bilmem gerekiyor diyelim.
I must know.
Evet, Eotas'ın aynı yıkımını yine gördüm. Odrisi ölmüş. Animancer o kenarda bulduğumuz adamlarla beraber bayağı bir ölmüşler.
I See. And the work?
Anlıyorum. Peki Oderisi'nin notları diyor.
Oderisi's notes?
Burada isterseniz vermezsiniz.
Was there nothing of his research?
Vermeyince şöyle şeydi, hani karanlık bir tip gibi oluyorsunuz. Verseniz de çok fazla şey yapmıyor. Bunu bulduk diyelim.
You did. Gods be kind.
Bize işte bu iki grupla ün veriyor yine.
Perfetto. Perfetto!
Kurtulduk diyor.
That is, Oderisi's legacy is not wholly lost. I like to believe the man would find that pleasing.
Evet, o derisinin yaptığı işler boşuna gitmemiş oldu gibisinden bir cümle söylüyor.
You say this is all the work of the Titan, of Eothas, and you still insist on looking for him?
Bu hepsini Eothas yapmış. Yine de takip mi edeceksin onu diyor.
He destroyed your ship, killed my people.
Gemini yok etti, insanlarımı öldürdü falan diyor.
Would it not make more sense to sail to the far side of the world and away from all this?
Burada paladin olduğumuz için bir seçim var. Görevimden kaçmam gibi bir seçim. Veya burada zaten korkuyorum, sen de hiç yardımcı olmuyorsun var.
No, that much has been made very plain to me.
Görevden kaçmam diyelim.
So be it.
Evet, oradaki gibi hani Adra Pillar'ları gibi bir şeyler arıyor. Yardımına ihtiyacım var diyeceğiz.
It would explain why the giant went for the dig site, rather than attack us in the town, wouldn't it?
Evet, şehirde bize saldırmak yerine o kazı alanına gitmesini açıklıyor Eothas'ın diyor.
Merla, he will ravage every outpost in the Deadfire. That Adra is why we are here, why everyone is here in truth. The Vailian Trading Company, the Royal Deadfire Company, countless mercenaries. You'll want to go to Neketaka.
Evet, Neketaka'ya gitmemizi istiyor.
Queen Onekaza II rules there at the Kahanga Palace.
Orada bir Queen, Kraliçe Onekaza 2. İkinci Onekaza hüküm sürüyormuş Kahanga Sarayı'nda.
Anyone seeking to do business in the Deadfire Archipelago must negotiate with her first. The Queen knows every Adra Veil of worth in the Deadfire.
Evet, bu Deadfire, yani bütün dünyadaki Adra Pillar'larını o biliyordur.
I'm certain she can help you.
O yüzden ona gitmen gerekiyor diyor.
That is, if she agrees to see.
O zaman ben de oraya gideceğim diyelim.
And for that, you need your ship.
Onun için de gemine ihtiyacım var.
I'll arrange it with Ekawa.
Şu yerlilerin başkanıyla, kabile reisiyle zaten anlaşmış.
Between the two of us, I'm certain we can gather the workers we need.
O sanırım gemimizi yapacak.
Head down to the beach once you are ready to depart.
Evet, sahile in.
Bon piano.
Teşekkürler dedik.
It is only right, after all you have done for me. I won't keep you further. You have a long and very strange journey ahead.
Önünde çok uzun bir yolculuk var dedi.
Some advice. After you have had your audience with the Queen, seek out the Vailian Trading Company.
Evet, kraliçeyle görüştükten sonra şu Vailian Trading Company'ye bir uğra diyor.
They make their headquarters in Neketaka.
Senin için işleri olabilir.
And
Evet, bir level daha atladık. Bu güzel oldu. Şöyle şu level'larımızı atlatalım bir. Evet, mekanik ve ne veriyorduk? Atletik veriyorduk burada. Eder'in zaten 5'miş galiba.
Mekanik verelim bir tane daha. Buradan da Intimidate ve Diplomasi gidiyorduk. Evet, burası şimdi önemli. Bunları açtık. Şimdi şurada vereceğimiz şu 2.50'lerle %15, 2.50 silahlarla %15 hasar var. Paladin'de şu 3-4 tanesi bütün karakterlerin ikinci seviyesinde aynı. Birincisi şu. Yani sadece bir elli bir kılıç kullanıyorsanız, yani silah, diğer eliniz boşsa ona yarıyor. 2.50 kılıç silah. İkisinde de farklı silah varsa bir de burada kalanlarda defansif şeyler. Bir de silah ve kalkan olan var. Biz buradan 2.50'yi vereceğiz. Paladin'den ve buradan verdiğiniz fark etmez. İkisi de aynı kapıya çıkıyor zaten. Şu Proficient, yani yetkin olduğunuz silahlarla %30, yani sıyırmaların %30'unu vuruşa çeviriyor. Buna da bir sonraki level vereceğiz. Bu Paladin'de var mı aynısı? Paladin'de o yokmuş. Hatta önce ona mı versek? Yok, bu iyi. Gayet iyi. Bu arada şu skill'i geliştireceğiz. Şu power level'a ulaştığımızda şu veya şu olacak. 5 intellect de verdireceğiz veya crit şansımızı arttıracağız. Evet, şimdilik buna verelim. Hasarımız artsın. <clears throat> Kendi karakterimiz bu şekilde. Eder, atletik gidiyorduk Eder'de. Tamam, ve survival. İyi ki atletik vermemişim. Evet, Eder'inki açıldı mesela. Şu şimdi bize normalde aware veriyordu ve concentration. Artık aware'e intuitive'e çeviriyor. Intuitive'de hem 5 perception'ı vermeye devam ediyor. Sıyırmaların %50'ini vuruşuna, vuruşların %25'ini de kritiğe çeviriyor. Yani kritik hasarını, isabet oranını arttırıyor. Bu da acute'a çeviriyor aware'ı. Bu da intellect'imizi arttırıyor. Biz tabii ki buna vereceğiz. Ve ikinci iki tane verebiliyoruz bu şu an sade tek şey olduğu için. Bir de bu var, full attack. Hasarını 20 arttırıyor. Penetration'da 3 arttırıyor. Ama bunun aslında çok vurmasına gerek yok. Şunu yapabiliriz belki. Yere düşürdükten sonra disoriented yapıyor. Yani 5 perception, %50 recovery time ve flank oluyor yaratıklar. Bunu da verebiliriz. Veya şunu verebiliriz. Pasifini saniyede 5'ten 7'ye çıkartıyor. Buna vermemiz daha mantıklı sanırım. Eder'i biraz daha tanklaştırdık. Hem de isabet oranını arttırdık. Healer'ımıza bakalım. Buna Alchemy ve Religion gidiyoruz.
Bunun şöyle bir skill'i var. Etrafına her saniye 5 canını arttıracak bir şey veriyor. Buna kesin veriyorum ben her seferinde. Bir de şöyle bir seal var. Yere bir şey koyuyor. Onun üstüne basana 41-51 shock damage vuruyor. Gayet iyi. Intellect veriyor. Bunu tam anlamadım. Yani anladım daha doğrusu da ölmeye yakın dostlara direkt bunu basıyor sanırım. Kendi kendine mi basıyor? Ben basıyorum. Onu tam bilmiyorum ama işte. Bir tanesi heal. Bu ne veriyormuş? Aware 5 perception veriyor. Şu var. Debuff olarak. Şöyle bir şey var. Ne yapıyormuş? Evet. Bir tane hedefe vurduğu için bunu seçmek istemiyorum açıkçası. Heal ve şu olsun. Bunun alanı var mı? Evet, alanı fena değil. Şu olsun mu? Yoksa bu mu olsun? Neyse, buradan zaten bayağı bir perception kazanıyoruz. Bunu tekrar tekrar vermeye çok gerek yok. Şu olsun. Ya da şu fit'i de verebiliriz. Bunu Eder'e basar. 5 Constitution verir Eder'e. Evet, böyle bir şey de yapabiliriz, tamam. İyice buffer olsun yani. Bir de kendisi de sırf power level atladığı için şuradaki skill'leri de kazanıyor bu arada. Yani şunların hepsini otomatik kazanıyor. Sonra buradan seçiyoruz. Aynı şekilde şimdi göreceğiz. Mage'de de öyle. Mage Arcana olacak ve Metafizik. Evet, şimdi Mage'den vermemiz gereken bir Fireball var. Bu bayağı vuruyor. Bir de şu Second yapıyor. Bu var. Ama hangisini şey yapsam? Şu sanırım Action Speed'ini bayağı arttırıyor. Kendisine basıyor bunu. Bunu verebiliriz. Şurada Spell Shaping'i vereceğiz daha sonra. Şu defansif bir şey. Buna çok fazla gerek yok. Defansa bu zaten. Şöyle olsun. Bir de yukarıdan belki vermek isteyeceğimiz bir şey vardır. Bir de kendine şöyle 5 Burn, Freeze, Shock ve Corrode Armor versin. Hadi. Ya da pardon, şunun yerine şu olsun. Şu etraftaki de kör ediyor. Gayet iyi bir skill. Bu olsun ve bu olsun. Evet, karakterlerimizi 5 level yaptık. Skill'lerini verdik. Artık gemimize gidebiliriz. Bu kısımda işimiz bitti. Gemiyi de biraz anlatacağım. Gemi savaşı direkt göstermeyeceğim. Oraya kadar, yani gemiyle açılmadan daha bitireceğim. Sonra gemiyle açılınca zaten 5. dostumuzu yanımıza alacağız. Ayakla şuradan ayrılalım yürüyerek.
Sahile gidelim. Sahil burada kaldı. Şurası bu arada bu adanın gemi dükkanı olarak da geçiyor. Bize gemimizi verdiği zaman yaralı bazı şeylerimiz olacak, elemanlarımız olacak. Gemici falan kiralayabiliriz. Şimdi gemi şeyini göstereceğim zaten. Evet, geminin yanına geldik. Bu kabilenin falan reisi burada.
Good, you are here. Clario has made good on his promise. We are making ready to free your ship.
Gemini hazırlıyorduk.
I say still that you are fortunate. The ship was nearly lost, but it will float.
Gemi neredeyse yani yok olacakmış ama artık yüzecek en azından diyor.
For how long, I cannot say.
Ama ne kadar sürer bilmiyorum.
You will wish to find a friendly port with some speed, I think. So you will go to the great Kahanga City as well.
Nekataka'nın nerede olduğunu biliyor musun?
You must sail north for some time, and then a little east.
Kuzeye biraz da doğuya gitmen gerekiyor diyor.
Take care in Neketaka, outsider. It will close its jaws around you, and you will never notice.
Orada bayağı dikkatli ol dedi.
Come, we will see your defiant.
Evet, gemimizi tamir etmişler. Şimdi yola çıkacağız. Dediğim gibi açılmayacağım adadan. Onu bir dahaki videoya bırakacağım. Burada sadece gemide ya da biraz açılmam gerekebilir. Ya da açılmayacağım, tamam.
We should address the matter of our ship's resources before we get underway. It saddens me to inform you that we lost several crew and most of our provisions during the storm.
Yani birçok mürettebatı kaybettik ve bir de yemektir, yiyecektir, işte mermidir, sağlık ekipmanlarıdır, tamir ekipmanlarıdır. Onları falan fırtınada kaybettik hep diyor.
However, Port Marget appears to be well supplied, and I expect the recent disaster has left.
Evet, gemin için 5 tane mürettebat kirala görevi var.
I suggest we contract for additional supplies and crew before we return to
Bir de yiyecek içecek falan al muhabbeti var. Bunları almadan önce gemiden gemiye dövüşü falan anlatıyor burada. H tuşuna bastığımızda veya şuraya gemi ekranını göreceğiz şimdi. Soldan başlayacağım. Şuradan. Buradan farklı gemimiz varsa buradan seçiyoruz. Sail, yelkenlerin canı, gövdenin canı. Dövüşteki hızı her round 50 metre ilerleyebiliyor. Seyahat hızı. Minimum mürettebat 5 olmak zorunda. Sağa veya sola dönmek istersek, hani turn based olarak, sıra tabanlı olarak düşünün oyunu. Bir turn geçiyor. Tam zıttımıza dönmek istersek, yani önden geriye dönmek istersek, jibe dediği o yine bir tur sürüyor. Burada heykel şeyimiz var, işte ne denir buna? Yelkenimiz var. Rengini seçebiliyoruz istediğiniz gibi. Kabul et dedik. Burada bayrağımız var. Şu an bizim kendi bayrağımız. Deerwood'un Watcher'ıyız biz. Burada kaptan var. Burada geminin sanırım tahta kısmını, gövdesini daha çok seçiyoruz.
Şimdi gelelim rollere ve nasıl yerleştireceğimize. Şöyle birinin üstüne geldiğiniz zaman en üstte ismi yazıyor. Ramdam Rigri diye. Altında Seasoned Deckhand dediği, bu adamı hatırlıyorsanız bu arada hapisten kurtarmıştık. Koyduğunuz yer deckhand. Adamı koyduğunuz yer. Şu an hani adamın durduğu yer şu alan yani. Bunu buradan çıkartırsanız şöyle. Burası deckhand yeri. Bunu buraya koyduk. İşte altta Ocean Folk yazıyor, Old Whale yazıyor, Drunkard yazıyor, Sarhoş falan bilmem ne. En aşağıda Job Traits yazdığı da bu karakterin nelerde uzman olduğu. Yani bu deckhand pozisyonuna koyduk. Deckhand'de 2 yıldızı var. Yani koyduğumuz görevde gayet başarılı. Boatswain geminin en arkasında yer alıyor. Helmsman sanırım ortada. Navigator bizim bildiğimiz hani kaşif gibi geminin pusulasıyla falan ilgilenen kişi. Cannoneer topların başına koyuyorsunuz. Surgeon cerrah, cook aşçı, deckhand de yine mürettebat, işte burada duran kişi en önde. Yine bu da deckhand ama bunun deckhand'de bir yıldızı var sadece. Yani şu Ramdam Ridge'ye göre biraz daha kötü durumda. Evet, Cannoneer Eldengrim duruyor burada. Cannoneer yıldızı 1. Yani kötü, çok iyi olmasa da en azından işi karşılıyor, işi biliyor yani. Şuraya bir Cannoneer lazım, bir tane daha. Şu bizimki sakat bu arada. Buraya bir tane Cannoneer lazım. Bu da Helmsman. Bu da burada duruyor. Bize bir tane Navigator lazım. Aşçımız şu an sakat. Bunu kenara çıkartacağız. Aşçı lazım. Bir tane de cerrah lazım. Onları da bir dahaki bölüm şey yapacağız. Çünkü buradan çıkar çıkmaz başka bir görev de başlayacak birazdan. Şuradan dolaşıp şuraya gelip adam kiralayacağız. Şurada da bir yaralımız var diyor. <clears throat> Yemekleri buraya diziyoruz. Zaten aldığınız zaman yanıyor nereye koyabileceğiniz. Şöyle arka arkaya dizerseniz eğer biri bittiğinde diğeri almaya başlar. Şu hard track tag dediği, bunu yediği zaman gemideki mürettebatın morali sürekli bir düşüyor her gün. Her gün bundan işte atıyorum 10 tane tüketiyorlar ve her gün moralleri bir düşüyor. İşte pirinç yerlerse morallerinde bir değişiklik olmuyor ama hasar alışları %10 azalıyor. Bundan yerlerse moralleri 1 artıyor, canları 15 artıyor gibi gibi her yiyeceğin içeceğin kendine göre özelliği var. Mesela su da yine moral düşüren bir şey. Şurada yiyecek var mesela. Meyve, bu da yine moral arttırıyor. Şöyle koyarsanız bunlar birbirini az çok dengeler. Şurada da şeyi yazıyor. Hepsi birer tane yiyormuş. Her gün 5 tane azalacak demek bu. Burada geminin mürettebatın moralleri var. Burada içecek kısmı. Su zaten var burada, onu tamamlayalım. Bira. Bira ne yapıyor? Morali değiştirmiyor. 2 can veriyor ama bir dexterity düşürüyor. İşte yılan balığı. Rum var. Rum sanırım action speed veriyor aynen. Şurada bir şarap şeyi gibi bir şey var. Bunların hepsini koymak zorunda değilsiniz bu arada. Ben sadece göstermek için şey yaptım. Böyle büyüklerden bir tane koysanız yeterli.
Su miktarı, sağlık gereksinimi, ilaç miktarı, top miktarı ve tamir için gereken şeylerin miktarı. Sanırım gemiyle alakalı şimdilik bir şeyimiz kalmadı. Artık gemi dövüşünde göstereceğim. Buna basınca ne oluyor acaba? Bir şey olmuyor. Gemi ekranı da bu şekilde kaydettim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.